Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye'nin Avrupa Birliği Daimi Temsilcisi Büyükelçi Faruk Kaymakçı, savunma ve güvenlik konulu toplantı girişimlerinin engellendiğini söyledi. Türkiye'nin Avrupa Birliği Daimi Temsilcisi Büyükelçi Faruk Kaymakçı, iki bin yirmi üçten itibaren Doğu Akdeniz'de yaşanan gerilim azalmasının ve Yunanistan ile ilişkilerdeki olumlu gelişmelerin, Türkiye-A B ilişkilerinin normalleşme ve ilerleme ihtiyacını güçlü bir şekilde ortaya koyduğunu ifade etti. Kaymakçı, uluslararası konjonktürün de iki tarafın bölgesel dış politika, güvenlik ve savunma alanlarında artan işbirliği ihtiyacını açıkça gösterdiğini belirtti. Büyükelçi Kaymakçı, Türkiye-A B ilişkilerinde iki bin yirmi dört yılı içerisinde gerçekleşen iki önemli gelişmeye dikkat çekti. Türkiye'nin Dışişleri Bakanı, beş yıllık aradan sonra A B Dışişleri Gayriresmi Konseyi'ne, G İ C toplantısı, davet edildi. Kaymakçı, bu toplantının Türkiye-A B ilişkileri açısından son derece yararlı olduğunu vurgulayarak şu değerlendirmeyi yaptı. Bakanımız, Türkiye'nin A B üyelik süresindeki kararlılığını ve dış politika, güvenlik, savunma politikalarında nasıl bir fark yaratabileceğini ortaya koydu. Ayrıca Kıbrıs meselesinde de yapıcı tutumumuzu net bir şekilde dile getirdi. A B Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Kaja Kallas'ın yirmi dört Ocak'ta Türkiye'ye yapacağı ziyarette, bölgesel dış politika, güvenlik ve savunma alanında işbirliği konularının ele alınacağını belirtti. Kaymakçı, Türkiye-A B ilişkilerini geliştirmek için kritik olan yüksek düzeyli siyasi diyalog toplantısı ve Ortaklık Konseyi toplantılarının hala engellenmesini eleştirdi. Şu ifadeleri kullandı. A B ile hem Türkiye-A B ilişkilerini hem de bölgesel dış politika konularını ve aynı zamanda güvenlik, savunma konularını ele aldığımız yüksek düzeyli siyasi diyalog toplantısı ile Ortaklık Konseyi toplantılarının halen engelleniyor olması çok anlamsız bir durum. Türkiye ve A B, dış politika ile güvenlik ve savunma alanında sağlıklı bir işbirliği yapmak istiyorsa, bu ancak yerleşik mekanizmalar üzerinden gerçekleşebilir.